Bilinçaltında sanat nedir? Ellerinizi kelebek şekline getirdiğinizde toprağa düşen gölge güzel bir kelebek oluşturur. O gölge elinizden habersiz övünmeye başlar, toprağa der ki, ben gölgeyim ve bakın muazzam güzel bir sanat icra ettim. Bir kelebek resmi yaptım der. Oysa biz elimizi çektiğimizde, elimizdeki kelebek şeklini bozduğumuzda toprakta kelebek gölgesi de biter. Gölge sanatı kendi yaptığını düşünebilir. Oysa o sanatı yapan gölge değil, onun aslı olan bizim elimizdir. Bizim elimiz o gölgeden sanatı yaptığını düşünür. Oysa bu sanat güneşindir. Güneş bu sanatı yaptığını düşünür. Oysa güneş de bir gölgedir. Ve hatta güneş gölgenin gölgesinin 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 yetmiş iki bininci gölgesidir değerli dostlar. Ve detaylı bir incelemeye tabi tutarsak, elimizin topraktaki gölgenin gölgesinin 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 gölgesi de var. Şimdi hangi gölge o sanatı kendisinin yaptığını iddia edebilir?
Biz dört boyutlu evrende yaşayan insanlar ve dört boyutlu evrende yaşayan bütün yıldızlar, galaksiler. on dört milyar yıl önce Yüce Allah'ın yarattığı bu dört boyutlu uzay, her saniye daha da genişleyen uzay, bu beş boyutlu evrenin gölgesi. Uzayımızın beş boyutlu evrenin gölgesi olduğunu duymak nasıl bir duygu? O halde bizim uzayımızdan daha gerçek bir alem var, evet. Gölgemizle elimiz arasında ne kadar fark varsa, dört boyutlu evrenimizle beş boyutlu evren arasında daha da fazla farklar var. Nedir bizim dört boyutlu evrenimizde elimizin kendisi ve onun gölgesi arasındaki farklar? Gölgenin derinliği yok ve gölge asıl değil. Ve eğer benim elim varsa gölge var. Ve benim elimin içinde deri var, tırnak var, kemik var, hücreler var, kan var. Gölgede hiçbiri yok. Biz dört boyutlu evrende yaşayan değerli dostlar, asıl olan beşinci boyutun gölgesiyiz. Beşinci boyutta zaman yok, madde yok, mekan yok, kütle çekimi yok. Biz zamansız, mekansız, kütle çekimsiz bir uzayı anlamakta zorlanıyoruz, öyle değil mi? Gölgemiz de bizim elimizi anlamakta zorlanıyor. Peki ya beşinci boyut? O asıl mı? Hayır. O da gölgenin gölgesi. Hem de yetmiş iki bin gölgenin gölgesi.
Bizler fizik bedenlerimizle sanat yaptığımızı düşünürüz. Gölgemiz kendi fizik bedeniyle o sanatı yaptığını düşünür. Bizim elimiz kendi yeteneğiyle o kelebek şeklini oluşturduğunu düşünür. Güneş kendi gücüyle parladığını düşünür. Dört boyutlu uzayımız kendini asıl sanar. Beş boyutlu evrenimiz kendini asıl sanıp dört boyutlu gölgemizi, dört boyutlu evrenimizi gölgesi görür. Oysa beşinci boyut da bir gölgedir. Bizler sanat yaparken şiir, roman, hikaye, masal, tiyatro eseri, senaryo yazarken, destan, efsane oluştururken, mimari eser, heykel, resim, müzik eserleri ortaya koyarken, tenden vazgeçeriz, dili bertaraf ederiz, tad almayı bırakırız. Burnu ortadan kaldırırız, koku almayı bırakırız. Kulaklarımızı dış seslere kaparız. Gözlerimizi bir perde gibi kapatırız. Zihnimizin bu altı duyudan gelenleri duymasını, analiz etmesini istemeyiz. Zihni de bir kenara bırakırız. Ruhumuzu dinleriz. Buna esinlenmek derler. O, ruhumuzun varlığını fark etmektir. Elimin gölgesi toprakta oluşturduğu kelebek şeklinin varlığıyla mutludur ve etrafı da hava atar. Bakın ben kelebek şekli çizdim diye. Oysa o kelebeğin aslını bir görse, bir görebilse ince kanatlarını, desen desen kanatlarını, renk renk kanatlarını, çiçek tozlu kanatlarını ve bir görebilse o kelebeğin kozadan çıkışını ve bir bilse o kelebeğin Kozadan önceki hayatını ve bilse o kelebeğin gezdiği, dolaştığı güzel çiçekleri, güzel dünyayı. O zaman gölge kendi sanatının hayranı olmaktan çıkar, kelebeğin hayranı olur. O kelebeğin yaşadığı dört boyutlu evrenin hayranı olur. Bizler de dünyamızı ah bir anlayabilsek, şöyle çıkıversek yüz kilometre yukarı, gökyüzünden dünyamıza şöyle baksak, Anadolu'nun bir kadın olduğunu anlasak, Girit'in bir baba olduğunu anlasak, Kıbrıs'ın bir çocuk olduğunu anlasak, ah biz Anadolu'da, Girit'te, Ege kıyılarında, dünya üzerinde yürüyen insanlar, Marmara'nın rahim olduğunu anlasak ve bir sanatçının dünya üzerinde sanatını icra ettiğini anlasak, hayat mucizeleri fark etmekle başlar. Ve biz de kaparız gözümüzü, tenden, kulaktan, gözden, burundan, zihinden uzaklaşırız. Beşinci boyuttan bilgiler alır. Sanatın sadece yapıt ortaya koymak olmadığını anlarız. Sessiz iletişimin de bir sanat olduğunu anlarız. Allah'ın şifasını hayal ederek hastanelere, ameliyat malzemelerine, ilaçlara ihtiyaç kalmadığını da anlarız. İşte sanat bu. Bizler bir üst boyutu anlamaya çalıştığımızda sanatın sadece maddi yapıtlar olmadığını, sonsuz ve sınırsız bilgeliğin de bir sanat olduğunu, huzurun da mutluluğun da bir sanat olduğunu, cesaretin de, enerjinin de, yüz sekizinci enerjinin de, ab-ı hayatın da bir sanat olduğunu anladığımızda, Gerçek sanatı anlarız. İşte o zaman insanı kamil oluruz. Sanatçılar sanat icrasında gözlerini niçin kaparlar? Asıl sanatçının fizik bedenleri olmadığını bildikleri için, asıl sanatçının ruhları olduklarını bildikleri için gözlerini kaparlar. Ruhlarıyla sanatlarını icra ederler. Bir şair fizik bedeniyle sanatçı değildir. Bir su borusudur. Bir su hortumudur. Asıl sanatçı o su borusundan akan sudur. O hortumdan akan sudur. Su borularımızın kendini su olmadan işe yaramayacaklarını bilmesi dileğimle. Su borularının varlık sebebi sudur. Şairlerin fizik bedenlerinin varlık sebebi ruhlarının dili olmalarıdır. Onlar ruhlarına dil olurlar, ağız olurlar. Sanat, asıl sanatçıya ulaşabilmek sanatıdır. Refik Korkmaz Bilinçaltı Sembol Dili Eğitimleri size sanatı sundu. Siz de Refik Korkmaz Bilinçaltı Dili Sanatını herkese, her cana sunun. Taht ötemiz sonsuz.